Bugün başarıya giden o yolda kendi rüzgarımızı nasıl yaratacağımıza bakacağız. Yani o zorlu akademik hayatta dümeni nasıl ele alacağız? Hadi hemen başlayalım.
Başarı yolculuğu, evet, aynen bu resimdeki gibi. Devasa, ne getireceği belli olmayan bir denizde yol almak gibi bir şey. Ama asıl olay, biliyor musunuz, varacağımız limandan çok o dalgalarla nasıl dans ettiğimizdir.
İşte o anlar. Sınavlar üst üste biner, projeler birikir, bir de üstüne gelecek kaygısı. Sanki her şey üzerinize çullanıyor gibi hissedersiniz. Hepimiz yaşamışızdır bunu, değil mi? Peki, böyle bir fırtınanın ortasında kalınca ne yapacağız?
İşte tam da bu noktada aslında çok kilit bir gerçeği fark etmemiz gerekiyor. Genelde en büyük engellerimiz dışarıdaki fırtınalar değil. Hayır, onlar kendi zihnimizin içinde. Yani asıl savaş bizim bize karşı verdiğimiz o savaş.
Kaynak kitapta geçen şu cümle var ya, gerçekten insanı bir sarsıyor. Başarılı biriyle aranızdaki tek fark sizsiniz. Düşünsenize, bahaneler değil, koşullar değil, sadece kendi düşüncelerimiz ve seçimlerimiz. Direksiyon tamamen bizim elimizde demek bu.
Şu Çin alfabesindeki kriz kelimesine bir bakın, bize müthiş bir bakış açısı sunuyor. Her kriz, her zorluk içinde iki şeyi barındırıyor. Bir yanda tehlike, evet, ama diğer yanda da bir fırsat. İşte bu, o fırtınaları aslında bizi büyüten bir basamağa çevirme şansı veriyor bize.
Kaygıyı hemen düşman ilan etmeden önce bir duralım ve onu anlamaya çalışalım. Aslında kaygı dediğimiz şey vücudumuzun doğal alarm sistemi, bizi korumak için tasarlanmış ilkel bir tepki. Sorun nerede başlıyor biliyor musunuz? Bu alarm gereksiz yere veya çok uzun süre çalmaya başladığında.
Peki, bu alarm çalmaya başlayınca vücudumuzda, zihnimizde neler oluyor? İşte bakın, kaygının dört farklı yüzü var. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve davranışsal. Kalp çarpıntısından tutun da sinirliliğe, konsantre olamamaktan, bir şeylerden sürekli kaçınmaya kadar. Bu tabloya bakınca belki siz de kendi yaşadıklarınızdan bir şeyler bulacaksınız. Tamam, sorunu anladık, teşhisi koyduk. Şimdi ne yapacağız? Çözümlere geçme zamanı. İşte bu yolculukta size hem pusula hem de dümen olacak üç temel araçtan bahsedeceğiz. İşte yol haritamız bu kadar net. Birincisi, rotamızı belirleyeceğiz. Yani planlama ve motivasyon. İkincisi, o fırtınalarla başa çıkmayı öğreneceğiz. Yani kaygıyı yönetme. Ve üçüncüsü, en önemlisi, yelkenleri rüzgarla dolduracağız. Yani şu erteleme alışkanlığını bir kenara bırakacağız.
Hadi ilk aracımızla başlayalım. Planlama. Eğer bu geminin kaptanı sizseniz, zamanınızı ve enerjinizi de yöneten siz olmalısınız. Dümeni gerçekten elinize almanın ilk adımı tam olarak bu.
Şu söz o kadar doğru ki, kötü haber, zaman uçar. İyi haber, pilot sizsiniz. Evet, zaman akıp gidiyor, onu durduramayız ama o uçağı, o gemiyi nereye yönlendireceğimiz tamamen bizim kontrolümüzde.
İşte karşımızda iki farklı senaryo. Sol tarafta ne var? Ertelenmiş işlerin yarattığı o kaos, o stres yığını. Sağ tarafta ise ne var? Tamamlanmış bir listenin getirdiği o muhteşem tatmin ve rahatlama hissi. Seçim gerçekten de bizim.
Peki nereden başlayacağız? Aslında çok basit ama bir o kadar da etkili adımlar var. Önce bir oturun, yapmanız gereken her şeyi bir listeye dökün. Sonra bunlara bir öncelik sırası verin. Hangisi önemli, hangisi acil. Sonra da bunları takviminize güzelce yerleştirin. Hatta dersleri veya konuları farklı renklerle işaretlemek işinizi çok kolaylaştırır. Bakın, bu kadar basit aslında.
Sıra geldi ikinci aracımıza. Kaygıyı evcilleştirmek. Çünkü harika bir planınız olabilir ama içinizdeki fırtına dinmiyorsa o gemi limandan ayrılamaz. Amacımız o fırtınayı dindirecek, hemen uygulayabileceğimiz pratik teknikleri öğrenmek.
Mesela anında uygulayabileceğiniz inanılmaz etkili bir yöntem. Hadi gelin şimdi bir anlığına birlikte yapalım. Gözlerinizi kapatın. 4'e kadar sayarak burnunuzdan derin bir nefes alın. Bir an tutun ve şimdi 8'e kadar sayarak yavaşça ağzınızdan verin. Vücudunuzdaki o gerginlikle gevşeme arasındaki farkı hissettiniz mi? İşte bu kadar basit bir eylemle bile o fırtınayı dindirmeye başlayabilirsiniz.
Bir de zihnimizin içindeki o eleştirel ses var ya hani sürekli yapamazsın, beceremezsin diye fısıldayan. Kaynak kitap ona çok yaratıcı bir çözüm öneriyor. Ona bir isim takın. Mesela bozguncu deyin. O konuşmaya başladığında, hah bozguncu yine sahnede ama kusura bakma şu an seni dinlemiyorum diyerek onun gücünü elinden alabilirsiniz. Bu düşüncelerinizle aranıza sağlıklı bir mesafe koymanın harika bir yolu.
Ve geldik son ama belki de en önemli aracımıza. Ertelemeyi yenmek. Planımız tamam, kaygımız kontrol altında ama bir türlü harekete geçemiyoruz. İşte şimdi o yelkenleri fora etme zamanı.
Aa, bu karikatür hepimizin hayatından bir kesit gibi değil mi? İçimizden bir ses, hadi kalk, çalış diyor ama biz onu susturmanın bin bir yolunu buluyoruz. Merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Erteleme hepimizin ortak mücadelesi.
Peki ama neden? Neden erteliyoruz? Genellikle sebepler bunlardan biri veya birkaçı oluyor. Belki hedeflerimiz yeterince net değil, belki başarısızlıktan korkuyoruz. Ya da tam tersi, mükemmelliyetçiyiz. Ya en iyisi olacak ya da hiç diyoruz. Belki de son dakika adrenalinini seviyoruz veya sadece yapılacak iş gözümüzde o kadar büyüyor ki bunalıyoruz. Kendi nedeninizi bulmak, çözüm için atılacak ilk adım.
Peki çözüm ne? Çözüm genellikle sandığımızdan çok daha basit. O dağ gibi görünen devasa görevi küçük, kolay yutulur lokmalara ayırmak. Mesela dönem ödevi yerine bugün sadece konuyla ilgili 3 makale bul demek. İşte o zaman başlamak çok daha kolaylaşır. Peki tüm bu araçları denediniz, elinizden geleni yaptınız ama fırtına hala dinmiyor. Bu bir zayıflık işareti mi? Asla. Unutmayın, en tecrübeli, en usta kaptanların bile bazen bir kılavuz kaptana, bir yol göstericiye ihtiyacı olur.
Yardım istemek, pes etmek demek değil. Tam tersine. Bu, yolculuğun başarıyla tamamlanması için atılmış proaktif ve en güçlü adımlardan biri. Kendi sağlığınıza ve başarınıza yaptığınız en değerli yatırım.
İşte size net bir ölçüt. Eğer yaşadığınız kaygı veya stres, gündelik hayatınızı, okulunuzu, arkadaşlıklarınızı, ailenizle ilişkilerinizi sürekli olarak ve olumsuz bir şekilde etkiliyorsa, işte o zaman bir profesyonelle konuşmanın zamanı gelmiş demektir. Unutmayın, bu sizin yolculuğunuz. Pilot sizsiniz ve dümen sizin elinizde. Artık elinizde harika araçlar var. Planlama, kaygıyı yönetme ve ertelemeyi yenme becerileri. Bunlarla kendi rüzgarınızı yaratabilirsiniz. Peki, şimdi bu yeni donanımla bir sonraki rotanızı nereye çevireceksiniz? Karar tamamen sizin.